Dur, ben Duru Uyar, on sekiz yaşındayım. Üniversiteye giriş sınavında sayısal alanında Muğla il birincisi, sayısalda yine Türkiye beş yüz otuz beşincisi oldum. Çok çalıştım bir kere. Çok çalışmadan olmuyor. Dersleri dinlemek gerekiyor. Eksiklerin üzerine gitmek gerekiyor. Zaten okulumuz bu konuda bana çok yardımcı oldu. Yani tamamen çok çalışmayla alakalı. Ne, nerede eksik olduğunu bilip oraya yönelmekle alakalı. TEOG'da da Marmaris üçüncülüğüm vardı sanırsam. Yani genel olarak da not ortalamam her zaman yüksekti. Onun zeka oyunları tarzı şeylerde de yani benzer bir şey. Orada birkaç derecem var. Eksiklerini fark etsinler, onun üzerine gitsinler. Benim en zayıf dersim Türkçeydi. Ben Türkçe'ye o kadar çok çalıştım ki çok fazla yükselttim. Yani bu yıl özellikle şeyi gördüm, herkese tavsiye ederim. Ee, en çok eksik olduğunuz yerleri ne kadar çalışırsanız düzeliyor. Yani düzelmeyecek gibi gelse de düzeliyor. Tamamen çok çalışmayla alakalı.
Yani bir anne olarak çok gurur verici bir şey. Ee, çocuğunuzun emeğinin karşılığını görmek. Ee, o süreci onunla birlikte yaşadık. O süreçteki iniş çıkışlarını gördük, mutluluklarını, mutsuzluklarını gördük. Ee, bütün bunların sonucunda verdiği emeği gördük. Ee, mutlu olduğunu görmek çok güzel bir duygu. Hedefine ulaştığını görmek.
Siz efendim?
Aynı şekilde onunla gurur duyuyoruz. Yani bu süreçte verdiği emeklerin karşılığını almış olması çok önemli. Yani aldığı sonucun ne olduğundan daha çok onun mutlu olması.
Beş. Hangi puanda? Sayısalda. Tebrik ederim. Şimdi sizi de tebrik ediyorum tabii. Öğrencilerimizin başarısı aynı zamanda belediyemizin başarısı, başarısı. Sizlerin sağladığı. Kızımız hem akıllı, hem hanımefendi, hem güzel. Ne şanslı anne babasınız maşallah.
Teşekkür ederiz.
Sen hatıra olarak saklarsın, istersen eğitim harcamalarında kullanırsın. Okulun kitapları pahalıdır, ben biliyorum, ne kadar kalır kalır.